Arkadaş olacağız parkta büyüyünce.
Evet.
Parkta arkadaş mı olacak o sana?
Ha. Arabam olsaydı arabayla onu gezdirirdim.
Hmm.
Çocuklar.
Hı.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
İyi.
Melih, sen ne yapıyorsun?
Biz deyiz.
Biz de iyiyiz. <laughs>
İyiyiz.
Ay.
Melih Bey.
<laughs>
Siz ne yapıyorsunuz?
Bizdeyiz çok şükür.
Melisço. <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Acaba diyorum seni yesek mi? Çok tatlı görünüyorsun.
Hayır. Ne? Ne
Çocuklar yenmez.
Melih'i mi yiyeyim?
İyi.
Melih'i yiyeyim, Melih'i.
Çocuklar yenilmez.
Neden?
Evet. Değil mi tatlım?
Hı.
Ama çocuklar daha güzel yenilir değil mi oğlum?
Hı, yenilmez. Bu sayılmaz ki.
Neden?
Çünkü bu sayılmaz.
<laughs>
Evet.
Abla ne izliyor oğlum?
Evet. Çıkı çıkı çıkı.
Ablası ne izliyorsun? Oğlana da göster.
Al bakalım. Gel gel.
Ben yemek hazırlayayım.
Bir kameraya bay bay yapın, görüşürüz diyeyim bakayım. Pişt bebeler.
Hı.
Görüşürüz de kameraya.
Görüşürüz Kemal'a.
Sen de de oğlan. Bay bay yap oğlum.
Görüşürüz kamera diyor.
Bye bye.
Görüşürüz kamera diyor.
Ben yerim ben size.